Dünyaya yaklaşan dev asteroid olayında yeni bir görüş ortaya çıktı. Detaylara hep beraber bakalım. NASA tarafından bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki koduyla isimlendirilen ve dünyaya çok uzak noktada olmasına rağmen çarpma tehlikesiyle değerlendirilen asteroid son günlerde paniğe yol açtı. Dünya koronavirüs salgını ile mücadele ederken gündeme gelen asteroid hakkında açıklamalarda bulunan NASA'da bir dönem görev yapan ve daha sonra İzmir'e yerleşen bilim insanı Fabrizio Pinto endişenin yersiz olduğunu bildirdi. yirmi dokuz Nisan'da dünyaya en yakın geçişini yapacak asteroid gündem oldu. Bilim insanı Fabrizio Pinto endişenin yersiz olduğunu belirtip bir çarpma söz konusu değil. Bu asteroidin dünyaya etkisinin olması mümkün değil. Bunun yerine küçük çaptaki asteroidlere karşı dikkatli olunmalı dedi. dört nokta bir kilometre genişliğindeki asteroidin yirmi dokuz Nisan'da dünyaya en yakın geçişi gerçekleştireceği ileri sürülürken bu boyuttaki asteroidin dünyaya çarpması halinde insanlığın sonunu getirebileceği açıklandı. NASA'da bir dönem çalışan ve daha sonra İzmir'e yerleşerek İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapan İtalyan asıllı Doktor Fabrizio Pinto ise bu endişenin yersiz olduğuna dikkat çekti. Asteroid alarmına gerek olmadığını söyleyen Pinto, şu anda güneşin etrafında dönen milyonlarca göktaşı var. Dünyanın yörüngesiyle asteroidin yörüngesinin yakınlaştığı nokta yanlış yorumlanıyor. Bu uzaysal boyutta yakın bir mesafe. Ancak çarpışma söz konusu değil. Sadece yakınlaşma durumu söz konusu. Aralarındaki mesafe yaklaşık altı nokta beş milyon kilometre olacak. Bu neredeyse Ay ile aramızda olan mesafenin on altı katıdır diye konuştu. Yakınlaşma olacağını dile getiren Doktor Fabrizio Pinto, çarpışma söz konusu olmayacak ve bu söylendiği gibi yirmi dokuz Nisan'da gerçekleşecek. Bu asteroidin boyutu çok büyük. Bu yakınlaşmanın hiçbir etkisi yok. Hiçbir şey olmayacak. Tehlike söz konusu değil. Amatör bir gözlemci bile bu yaklaşma anını görebilir. Biz bununla ilgili her türlü detaya sahibiz. Ama küçük asteroidlerin görmesi ve ölçmesi daha zor olduğu için bilinmezlikleri daha fazla. Dolayısıyla onlar çok daha tehlikeli. Bilinmezlikleri yüksek olan asteroidler araştırılmalı ve devletler buna destek vermeli. Türkiye'de bu tarz çalışmaların yapılması ve önemsenmesi çok önemli dedi. Al Bilgi kanalına abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.